Kaptan Meto'dan herkese selamlar arkadaşlar. Car Parking Multiplayer serimiz devam ediyor. Bugün farklı bir şey yapacağız. Bugün roleplay var arkadaşlar. İlk defa deneyeceğiz. Eksiklerimiz olabilir. Mazur görün. İlk defa deneyeceğiz ve yanımda gördüğünüz gibi kim var? Örümcek Abi var. Çok istiyordunuz. Bugün <laughs> Örümcek abiyle birlikte jandarma arabalarımızla devriye atacağız arkadaşlar. Hadi o zaman videomuza geçelim.
Tamamdır. Devreye çıkalım. Kaptan Meto ile gideceğiz. Arabalarımız Ford Ranger arkadaşlar. Bayağı bir güzel olacak. Meto hadi gidelim.
Tamamdır Örümcek Abi, haydi başlayalım.
İşler bizi bekler.
Devriye saatimiz geldi.
Aynen.
Hadi arabalara doğru.
Devriye saati geldi abi. Arabalarımız bayağı bir iyi yalnız. Arka kilidimizi.
Arabalar güzel ya.
Heh.
Arabalar müthiş oldu. Şöyle adamı da bir doğru düzgün kontrol edersek tamamdır.
Vallahi sirenleri de yakalım. Aynen. O bela zaten. Bugün devreye atacağız şehirde.
Tamamdır.
Jandarma araçlarımız var. Kaptan Meto ile artık bugün suçlu muşlu kalmayacak. Tertemiz olacak şehir. Sen önden devam et. Ben seni takip ediyorum. Bir vukuat varsa direkt müdahale edeceğiz.
Tamamdır. Biz varken suç yok.
Aynen. Aynen.
Şöyle biraz şehirde devreye atmaya başlayalım.
Aynen öyle. Önce şehirde.
Ne tarafa doğru gidelim? Şu parkın olduğu tarafa doğru bir bakalım mı? Orada bir olay var mı yok mu falan filan.
Olur. Parkta sıkıntı olabilir.
Aynen parka doğru bir gidelim.
Kesinlikle gidelim. Parka gidelim.
Şu sağdaydı zannedersem.
Parkta bir aynen. Rahatsızlık veren falan varsa direkt müdahale edeceğiz arkadaşlar. Cezamızı yazarız. Gerekirse de nezarete atacağız yani. Bu şekilde müsaade etmeyiz.
Aynen. Aynen öyle. Yani bizim görev saatimizde vukuat olmamalı.
Ya bu solda güzel bir park var. Aynen. Olma.
Parka girdim şu anda.
Kesinlikle.
Şu an gayet sakin görünüyor buralar.
Ben soldan devam edeyim. Sen sağdan ortada buluşalım. Bakalım nerede var. Ha, sen oradan devam et.
Tamam.
Ben buradan. Bakalım her tarafı bir gezelim.
Tamam, ben buradan devam ediyorum. Tamamdır.
Aynen öyle. Ortada buluşalım.
Ortada buluşalım.
Benim buralar bayağı bir temiz. Vukuat var mı senin oralarda?
Temiz ya. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Yok değil mi?
Gayet sakin görünüyor. Hiç kimseler gözükmüyor yani burada.
Çok güzel. Tamam. Devam edelim. Sen önden devam et. Ben seni takip ediyorum. Böyle vukuatlı bölgeler falan varsa direkt oralara gideriz. Sıkıntılı mahalleler falan.
Tamamdır. Tamamdır. Hemen şöyle şurada bir...
Bugün roleplay serisi yapıyoruz. Kaptan Meto ile arkadaşlar. Dediğim gibi onun da kanalın linkini bırakacağım yorum kısmına. Beğenirseniz devamını çekeceğiz farklı şekilde. Umarım hoşunuza gider. Bakalım. Göreceğiz.
Aynen öyle. Yorumlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Beğenirseniz bu işin devamı gelecek.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bu liman
Aynen öyle. Bak burada kaçakçılık olabilir.
tarafına bir gelelim dedim. Aynen buraları bir kontrol edelim.
Aynen.
Ne var ne yok.
Kaçakçılık durumları olabilir buralarda ya.
Aynen.
Konteynerlarda falan insan kaçakçılığı falan.
Konteynerlar var, tankerler var.
Bir bakalım.
Örümcek abi, ben bu sağ tarafa girdim o zaman.
Tamam, ben soldan mı devam edeyim? Ben sol tarafa bakayım biraz o zaman.
Tamam, sen şuradan bir sola dön. Ben de sağdan gideyim.
Ben soldan bakayım. Tamam, ben buraları kontrol ediyorum.
Yine ortada buluşalım az önceki gibi. Kontrol ede ede gidelim her yere.
Tamamdır. Tamamdır. Aynen öyle. Şu an buralar gayet temiz gözüküyor.
Şu an gayet iyi. Hiçbir şey gözükmüyor yani buralarda.
Aynen.
Devriyemiz çok güzel geçiyor yani şu an.
Aynen öyle. Yalnız şu konteynerlerin içini keşke kontrol edebilsek ya, değil mi? İçinde kesin bir şeyler vardır ha.
Keşke ya.
Değil mi?
Açılmıyor ki.
İçinde açılsa var ya, içinde insan insan bile olabilir yani. Mülteciler falan kaçırıyor olabilirler.
Yani mülteci, insan kaçakçılığı olabilir.
Kesinlikle olabilir. Bir şeyler olabilir. Çok dikkat etmemiz lazım ama herhalde bir şey yok ya. Herhangi bir bağırışma çağrışma da yok. Muhtemelen temiz gibi gözüküyor.
Yani temiz gözüküyor.
Devam edelim. Ben seni takip ediyorum. Aynen.
Sıkıntı yok. Tamamdır.
Aynen öyle. Birazdan şey de yapalım istersen. Bir dağlık bölgeye gidelim mi? Ne yapalım? Oralarda bir problem olabilir kesin.
Dağlık bölgeye gidelim olabilir.
Aynen.
Hiçbir şey olmazsa şeye bile bakarız yani.
Şöyle dönelim buradan. Şuradan çıkalım.
Buradan dönelim değil mi? Geri dönelim.
Aynen dönelim. Buralarda sıkıntı yok.
Dağlık bölgede bu şeyden dolayı, yasaktan dolayı kaçıp oralarda piknik falan yapan vardır belki.
Aynen. Kesinlikle kesin vardır.
Onları yakalarız yani.
Kesin vardır.
Affetmeyiz, cezasını da keseriz.
Aynen. Sen geç öne. Ben takip ediyorum seni. Ha, bugün malum sokağa çıkma yasağı da var. Yani izin belgesi olanlara sorarız. İzin belgesi varsa müsaade ederiz. Ama izin belgesi yoksa müsaade etmeyiz yani.
Yani kesinlikle.
Ceza yazarız.
Kesinlikle.
Biz dağlık bölgeye doğru gidelim o zaman yavaştan.
Tamam, dağlık bölgeye doğru gidelim.
Yoksa buralarda şey yok.
Şimdi o zaman şöyle bir haritayı bir açalım. Buradan nereden gideceğiz?
Aynen haritadan bakalım bir. Buradan düz devam edelim. Alt yola çıkmamız lazım. Nereden geçelim? Düz devam etsek üst yola çıkaracak. Aha. Şey yapalım.
Ne oldu?
Düz devam edelim buradan biz.
Tamam.
Doğru yol burası zaten. Düz devam edersek sıkıntı yok. Şöyle devam edelim. Gel.
Tamam, geliyorum. Takipteyim.
Bura doğru yol gibi gözüküyor. Ya, dağlık bölgenin yolları biraz karışık olduğu için biz de karıştırabiliyoruz. Şehir bayağı bir büyük. O yüzden haritamızı kontrol etmekte fayda var.
Aynen öyle, şehir büyük arkadaşlar.
Burası bizim gidebileceğimiz tek yön zaten. Buradan aynen bu yol bizi direkt dağlık bölgeye götürecek. Oralarda muhtemelen izinsiz piknik yapanlar olacak. Sokağa çıkma yasağını delenler olacak. Onlara müdahale edeceğiz Meto ile beraber. Güzel olacak.
Kesinlikle.
Cezamızı yazarız.
Gişelerden geçelim. Vallahi bu arada sana ceza yazıyordum ha az daha.
Gişelerden geçelim. Vallahi <laughs> aman.
Ünlem ünlem çıktı üstünde. <laughs>
Aynen. Şu an çok güzel. Hem konvoy şeklinde hem devriyemizi de atıyoruz. Problem yok.
Aynen öyle. Bir konvoyumuz yaptık bakalım.
Şu an herhangi bir vukuat yok. Aynen. Bu yolu devam edeceğiz. İleriden düz devam ederiz. Geçeriz. İleri taraftan dolanıp dağlık bölgeye doğru ilerleriz. Güzel olacak.
Buralar da tam bizlikmiş yalnız ha.
Bakalım.
Yani arazi şehir dışı tam jandarmanın işi yani.
Aynen aynen. Arazi kesinlikle. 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 Yolda gene arıza yapmış araç varsa onları da kurtarırız. Yani yardımcı oluruz. İlla hırsızlığa gerek yok.
Tabii ki.
Suça gerek yok.
Tabii ki. Yolda kalmış vatandaşa yardım etmemiz gerekiyor.
Aynen.
Kesinlikle. Kesinlikle. Şu an arazi temiz. Yine de dikkatli olmamız lazım. Bir terör saldırısı da olabilir. Hiç belli olmaz yani, uzun namlulu silahlarla <laughs> sıkabilirler yani.
Hiç <laughs> hiç hiç belli olmaz yani. Mekanı taramalarla basabilirler yani. <laughs>
Aynen aynen. Hiç belli olmaz. Şu an ortalık temiz gözüküyor. Bir problem yok ama yine de biz önlemimizi alalım.
Şu anlık sıkıntı yok. Ama buralar şeymiş yani, harbiden arazi sıkıntılıymış yani burası.
Aynen, bu yolu düz devam edeceğiz. Sıkıntılı sıkıntılı. Aynen.
Açık alan bir de.
Sıkıntılı. Bizim araçlar çok iyi yalnız ha. İyi gidiyoruz.
Araçlar iyi gidiyor aynen. Ben bayağı beğendim yani.
Hiç. Şimdi dağa taş çıkarız bununla biraz.
Bu Ranger'ları beğendim ya ben.
Bayağı bir iyi gider. Aynen aynen. Şu an bayağı bir ortalık temiz. Vukuat yok. Sana gelen bir ihbar var mı telsize falan? Bende bir sıkıntı yok gözüküyor şimdi.
Henüz bir ihbar düşmedi. Telsizimden herhangi bir haber almadım yani.
Aha.
Şu anlık gayet temiz bir devreye geçiriyoruz.
Tamam, çok iyi.
Böyle devam etmesi ümidiyle ilerliyoruz bakalım.
Çok iyi. İnşallah. <laughs> İnşallah.
Aman olay çıkmasın ya. Bizim devriyemiz temiz geçsin.
Aynen. Aynen. Aynen öyle. Aynen öyle. Şu an ortalık bayağı bir sakin ya. İyi yani, hem sokağa çıkma yasağı da var. Onun etkisi var tabii.
Aynen öyle. Sokağa çıkma yasağı olduğundan yollar bomboş.
Yollar da bomboş.
Ama yani o şeyde ağaçların maaşların olduğu o ormanlık alanda piknik miknik yapan olabilir.
Aynen. Yani bir şeyler, kesinlikle bir şeyler göreceğiz gibi geliyor.
Aynen öyle.
Hatta ileride bir benzinlik var. Orada bir uğrayalım. Bence burası biraz şehir dışı biliyorsun. Bir vukuat olabilir.
Soygun moygun diyorsun değil mi?
Hırsızlık, soygun olabilir.
Aynen, bir en azından bir soralım, soruşturalım oradakine.
Kesinlikle. Aynen, bir soralım bakalım ortalıkta bir problem var mı?
Nasıl gidiyor falan. Aynen öyle. Bir şikayeti varsa dinleriz.
Kesinlikle abi, bura baksana. Çölün ortasına yer yapmışlar yani, dağın ortasına.
Vallahi burası problem ya.
Bir girelim biz buraya bir. Bir bakalım, buraya bir kontrol etmekte fayda var. Marketin kapıları açık bu arada. Bir sıkıntı var sanırım. Ben söyleyeyim.
Kapılar açık. Aynen kapılar açık.
Aynen. Aa, bir polis arabası var burada. Gel gel, vukuat var.
Kimse gözükmüyor. Polis de var.
Ama bu bir vukuat var gibi gözüküyor.
Şurada bir duralım bakalım.
Arabamızı kilitleyelim de biri hırsız mırsız çalmasın bizim arabamızı. Abi içerisi bir sıkıntı var mı?
Vallahi şu adamı bir kontrol edebilirsem, böyle takıldı kaldı bu.
Hı hı. Ben bekliyorum. Beraber geçelim. Tehlikeli bir durum olabilir içeride.
Tamam. Tamam.
Beraber geçeriz.
Heh, tamamdır.
Ben bir gözetliyorum camdan falan içeriği.
Sonunda
Hı hı. Camdan bakıyorum ama kimse gözükmüyor içeride. Bir problem yok gibi gözüküyor ama polis arabasının olması beni şüphelendirdi burada. İçeriye bakalım beraber ya. Tek girmek istemedim.
içeriye bir girip bakalım hemen.
Aynen.
Hemen.
Bakıyorum ben sağa sola ama bir şey var mı?
Vallahi kimse gözükmüyor. Kimse var mı içeride? Kimse var mı? Vallahi ben giriyorum.
Ses yok gibi değil mi?
Ses yok.
Bir girelim. Bir kontrol edelim. Gel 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 abi, gel abi, gel abi.
Ses yok. Aynen. Bir girip bakalım şöyle.
Kimse var mı? Ortalık sakin. Polis aracı var. Polis aracının şeyi de yok bu arada. Yani adam nerede? Polis de mi gitti? Ne yaptı?
Vallahi
Arkada bir oda var. Ben oraya bakacağım.
kimse gözükmüyor ya burada.
Burada da bir sıkıntı var mı? Yok. Hiçbir sıkıntı yok. Ya da belki bir vukuat vardı.
İyi, devam.
Şey yaptılar. Düzelttiler belki. Olay düzeldi. Yani öyle de olabilir.
Belki de. Belki de öyle.
Yani ortalık bayağı bir sakin.
Artık geçelim mi arabalara, ne yapalım?
Aynen şu anlık. Geçelim o zaman, arabalara geçelim. Biz devriyemize devam.
Aynen.
Dağ yoluna doğru sürelim.
Çünkü kesinlikle. Çünkü şey olduğu için hani biraz şehir dışı bölge bir vukuat olabilir diye kontrol ettik. İyi oldu bence. İçimizde kalmadı en azından.
Yani her an her şey olabilir burada.
Aynen. Ama temiz gözüküyor.
Eline silah alan buraya gelebilir yani marketi soymak için.
Sıkıntı yok. Aynen öyle. Aynen.
<laughs> Kontrol ettiğimiz güzel oldu.
Aynen öyle.
Haydi o zaman devam edelim.
Aynen öyle.
Örümcek abi önde, biz arkada devam ediyoruz.
Şimdi sağdan devam ediyoruz. Aynen öyle. Abi şimdi ben bir bakayım şeye ya, bu biz yukarı bölgeyi gezdik zaten. Biz aşağı gidelim. Dağlık bölgeyi çünkü problem olabilir. Hem çölden bir geçeriz. Bir problem yaşayabiliriz oralarda. Bir daha sıkıntılı yerler var.
Aynen öyle.
Biz direkt aşağı doğru buradan sağ tarafa dönüp oradan devam edelim.
Tamamdır. Sağdan dağa doğru gidiyoruz.
Ne burada? Hı hı.
Burada da bir burgerci var.
Burada yarışanlar falan da oluyor biliyorsun. Yani yarışanlar falan oluyor.
Aynen burada yarışanlar da var.
Onları da görürsek
Onlara da görürsek cezayı yapıştırırız yani hiç affetmeyiz.
aynen. Abi şu an temiz gibi değil mi?
Hız sınırımız var. Şu anlık temiz.
Yok şu an bir şey herhalde.
Hiç kimse yok.
Aynen.
Normalde buralarda bol bol yarışan olur.
Hadi biz yardıralım. Aynen. Aynen. Bugün bayağı bir sakin ortam.
Bugün sakin.
Abi yalnız şu aşağı taraf güzel.
Sıkıntı yok. Ya bizim devriyemize sakinlik denk geldi. Vallahi güzel oldu ya.
Aynen iyi oldu ya. Vallahi kafamız ağrımayacak.
Yani rahatız.
Biraz yardıralım. Buralar zaten çöl. Buralarda pek bir şey olacağını sanmıyorum.
Tamamdır.
Bu çölde kim ne yapsın?
Tamamdır.
Buraları yardıralım. Dağlık bölgede, dağlık bölgede bayağı bir sıkıntı yaşayacağız gibi geliyor. Ne düşünüyorsun sen? Ben biz bir şeyler yaşayacağız gibi geliyor.
Yani bana da öyle geliyor. Vallahi şey bile olabilir biliyor musun?
Değil mi?
Ağaç kesenler bile olabilir yani orada kaçak ağaç kesenler, ağacı ormanı kesen hiç affetmeyiz yani.
Vallahi ağaç kesen varsa bizim işimiz. Direkt müdahale ederiz.
Direkt yapıştırırız cezayı.
Kesinlikle. Kesinlikle. Burası neymiş?
Yasak.
Burada bir yer var ama temiz gözüküyor ya.
Burası tamirhane ya burası.
Devam edelim.
Sıkıntı yok.
Aynen. Ya çok şehir dışı ya, biraz problem olabilir. Soygun moygun buralarda, o yüzden bir şüphelendim ama sıkıntı yok gibi yine de.
Yani buralarda olabilir. Tam bir vahşi batı yani burası. Tren falan da var yani burada.
Aynen öyle.
Eski dönemdeki gibi tren soygunları falan olabilir.
Aynen var var var. Aynen öyle. Aynen öyle. Solda bir benzinlik var. Kontrol etmeye gerek var mı sence ya?
Yalnız sen yardırdın gittin ha, ben göremiyorum. Ha şu an yakaladım seni.
Valla.
Vallahi iyi yardırdın gittin.
Evet. <chuckles> Temiz gözüküyor burası ya.
Vallahi burada temiz gözüküyor aynen.
Burası temiz gözüküyor.
Sen bir yavaşladın zannedersem, orada kontrolünü yaptın.
Aynen ben şu an bayağı bir yavaşladım.
Tamam, sıkıntı yok o zaman.
Aynen öyle.
Devam.
Bir göz attım en azından bir sıkıntı var mıdır diye. Buralarda bir problem gözükmüyor gibi duruyor en azından.
Yani boş ya. Bomboş yollar.
Bir şey yok değil mi herhalde?
Aynen bu bomboş yollar.
Ha, İleriden biz bir sol yaparız. Dağlık bölge geçişimizi yaparız ileriden. Çünkü vukuat başlayabilir.
Aynen şu gişelerden geçelim.
Sağdaki gişeden geçelim.
Vallahi haritama bakıyorum.
Tamamdır. Vallahi dağlık bölgeye de yaklaştık bayağı. Ekran ne oldu?
Aynen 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 geldik.
Toz duman.
Aynen biraz toz toprak kaldırıyorlar. Buradan sağ tarafa dönelim biz. Burada vukuatlar başlayabilir. Devriyede biraz sıkıntı yaşayacağız gibi gözüküyor ama yine de bir ileride bir dumanlar falan var.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Fabrikanın dumanları sanırım. Aynen. Burası bayağı bir kalabalık gibi hissediyorum.
Bakacağız.
Devriyemizin biraz zorlu zamanları.
Bakacağız aynen. Aynen. Devriyenin en sıkıntılı yerlerine geldik.
Yalnız burada bir sıkıntı olabilir mi ya?
Bir bakalım istersen.
Hani evler bayağı bir sakin.
Kontrol edelim.
Evler bayağı bir sakin.
Bayağı sakin görünüyor.
Gel bir kontrol edelim.
Bir kontrol edelim o zaman.
Edelim mi? Ne yapalım? Hadi gel arabamızı kilitleyelim de ne olur ne olmaz.
Bir bakalım.
Ben şöyle bakıyorum. Kırmızı arabanın olduğu yere bakıyorum ben. Sen de diğerine bak.
Tamam, ben de karşısına bakıyorum hemen.
Abi burada bir sıkıntı var mı? Bir bakayım ben.
Şu adamı kontrol etmek ne kadar zor ya bilgisayarda.
Vallahi arabada bir problem yok gözüküyor. Aynen öyle. Aynen öyle.
<laughs> Vallahi buralarda temiz gibi görünüyor yani, evlerin olduğu yerler sakin.
Abi ben şu arka bahçeye bir bakacağım.
Hiç kimse dışarı çıkmamış.
Aynen.
Herkes yasağa uyuyor yani burada.
Aynen. Güzel güzel.
He.
Benim bölge temiz. Sende bu kat var mı?
Herkes evinde. Yo, burası da gayet temiz. Garajın kapısı da kilitli. Burada problem yok.
Tamam süper.
Burada problem yok.
Tamam sıkıntı yok. Biz diğer bölgelere gidelim.
Araçlara geçebiliriz o zaman.
Aynen.
Aynen.
Aynen öyle. Tamam arabayı kilitliyoruz.
Şu şeye doğru mu bir baksak?
Tekrardan açıyoruz.
Tam dağ yoluna doğru.
Nereye? Sen devam et, ben seni takip edeyim. Ben seni takip edeyim.
Dağ yoluna doğru bir bakalım o zaman. Tamam.
Olur. Çok iyi olur.
Şu arabaya bir binebilsek. Heh, tamamdır. Buradan bir karşıya geçelim.
Tamam ben seni takip ediyorum. Arkandayım. Şu burger'da falan bir problem yok değil mi?
Şöyle ara yollara.
Yok.
Ne, oralarda bir problem yok. Şu ara yollara, toprak yollara falan, toprağa bir bakmaya gerek var mı acaba?
Tamam. Oo bak buralar sıkıntı olabilir. Vallahi sen bilirsin.
Toprak yollara.
Şüphelendiysen gideriz.
Değil mi? Bir bak, orada arabalar da gözüküyor zannedersem ha.
Şüphelendin mi? Oo tamam devam devam devam. Bir baskın baskın.
Şu toprak yoldan bir gidelim bakalım.
Abi bir sıkıntı varsa.
Ne oluyor burada? Ne oluyor? Sokağa çıkma yasağı yok mu arkadaşlar?
Allah abi yani
Hemen sirenlerimi de açacağım burada.
kesinlikle. Aynen. Aman dikkat. Buralar çok tehlikeli. Araçlar bayağı bir zorlanabiliyor.
Vallahi dik dik burada bayağı bir zorlanıyor araçlar. Benim gördüğüm arabalar da bayağı uzaktaymış bu arada.
Aynen aynen. Ama 4x4. Aynen olsun. Tepeden bir şehri kontrol ederiz hem de bir güzel olur.
Aynen aynen, bir yukarı doğru çıkalım.
Arabalar canavar yalnız bizim 4x4'ler ya. Hiç fark etmez.
Yalnız yok.
Her türlü çıkabiliyoruz yani.
Ranger affetmiyor ya. Yardırıyor vallahi. Cayır cayır çıktı. Şurada bir kontrolü kaybettim ama
Yalnız benim araç aşağı düştü düşecekti.
vallahi ama deme.
Vallahi uçuruma gidiyordum az kalsın.
Yapma be. Ben de hafiften kaydırdım da yani devriyenin en zorlu anlarını yaşadık zannedersem bu zirveye çıkarken.
Vallahi çok güzel olacaktı. Kesinlikle. Ben burada bir inip şöyle bir tepeyi bir kontrol edeceğim.
Aynen.
Beraber bir kontrol edelim.
Aynen.
Aman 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 biraz vurduk. Biraz vurduk.
Biraz ileri aldım ya, problem yok, sıkıntı yok.
Aynen.
Hemen şurada bir inelim.
Ben bir Aa, buralarda yine bir olumsuz bir şeyler olabilir. Çünkü dağın başı, buralarda ne olduğu belli olmaz. Bir bakıyorum şöyle bir şey gözükmüyor ama.
Yani şöyle bir hakim bir tepeden şöyle her yeri bir gözetleyelim bakalım.
Aynen.
Nasıl, problem yok gibi.
Aynen bir vukuat falan varsa. Yok değil mi? Bir sıkıntı.
Yol görünüyor şu an.
Şu benzinliğin oralarda bir şey mi hareket ediyor?
Yol temiz.
Yok. Vallahi şu an bir şu fabrikanın bacadan çıkan dumanlar çok değişik. <laughs> Bir tuhaf duruyor.
<laughs> Ben de gözükmüyor şu an oralar.
Pembe pembe mor mu? Şu an aynen.
Bulutlar var gibi sanki böyle. <laughs>
Vallahi şu an şehir bayağı bir şey, devriye bayağı bir sakin geçti gibi gözüküyor.
Baya baya aynen öyle.
Pek bir problem görmedik.
Sıkıntısız bir devreye geçirdik bakalım.
Ama aynen. Ama çok da acıktık ya. İstersen inelim. Şu hamburgere gidelim. Burger'a orada şey yapalım.
Bir
Devreyi bitiririz. Bizim diğer ekip vereceğiz zaten.
orada mı?
Devredeceğiz.
Aynen. Diğer ekibe devretme saati de geldi.
Aynen, aynen.
Bizim devriye süresi doluyor. Bir yemeğe geçelim o zaman burgerciye, değil mi?
Aynen, aynen. Bir vukuat yok. Kesinlikle yemeğe geçelim. Arabalar atlayalım.
Haydi, haydi, haydi. Vallahi acıktım ben de ya.
Yani vallahi ben de acıktım ya. Vallahi devriye çok da Allah'tan zorlu geçmedi şansımıza.
Ben bir iki hamburger gömerim yani orada.
Vallahi ben de.
Bir tane kesmez beni.
<laughs>
<laughs>
Beni de aynı. Takip ediyorum, arkandayım.
Haydi o zaman sirenlerimizi aynen yine açalım.
Sirenlerimizi yakalım yine de. Aynen.
Görev başındayız.
Ama
Geldiğimiz yerden yavaş yavaş inelim.
Allah Allah'tan ben buralarda bir şey olur sandım ama vallahi iyi ya. Kimse gelmemiş.
Çok yok yok.
Herkes kurallara uyuyor yani.
Aynen çok sakin. Aynen insanlar kurallara uyuyor. Aa, ben yanlış yerden mi indim?
Aa, burası çok tehlikeli ya.
Vallahi kaydıra kaydıra iniyorum ben ha.
Yo yo, doğru yerden. Doğru yerden ama çok tehlikeli.
Vallahi kaydıra kaydıra indim.
Aman.
Vallahi <laughs> neyse ki takla atmadı. <laughs> Sen ne yaptın?
<laughs> Ben ters döndüm.
Ters ters döndü. Vallahi ters döndü.
Ne yapacağız şimdi?
İttirebilecek miyim acaba? İttirebilecek miyim?
Dene bir. Dene dene dene. Benim araba ters kaldı arkadaşlar. Şu an devriyede bir zayiat var.
Vallahi Örümcek abinin arabası. Ya yemeğe gidecektik, başımıza gelene bakın arkadaşlar ya.
Vallahi şu an yok. Vallahi ya abi böyle bir şey yok ya. Dur ben en iyisi şöyle yapalım.
Şimdi bir de şuradan ittireyim dur.
Ben senin arabaya bineceğim. Çekici arayayım da ben gelsin. Ben senin arabaya bineyim ya. Abi çekici arayalım ya.
Vallahi tamam öyle yapalım.
Ben bir çekici arayayım hemen bir. Alo.
Benim araba da yamuldu bu arada.
Bizim aynen bizim jandarma aracı bu dağlık bölgede kaldı. Ters devrildi. Bir acil çekici istiyoruz. Ben diğer ekip otosuyla devam edeceğim. Bu burada kaldı. Aracı kilitledim. Bir hemen bir kontrol ederseniz hemen götürün buradan. Sıkıntı olabilir. Arabayı kilitledim ben. Bekliyorum. Siz bunu çekin, biz aşağı iniyoruz. Görevdeyiz çünkü. Tamam, anlaşıldı. Tamam, ben geliyorum senin yanına, hemen bineyim. Beraber burger'a gidelim, bir şeyler yiyelim. Araba abi kaldı bizim araba böyle ya devriyede ya.
Tamam. <laughs> Ya bu çok kötü oldu ya.
Saçmalığa bak, gördün mü? Büyük şanssızlık. Büyük şanssızlık oldu.
Yani dedik ki devriyeyi sıkıntısız bitiriyoruz dedik.
Vallahi büyük şanssızlık.
Yemeğe geçiyoruz dedik.
Vallahi.
Başımıza gelene bak ya.
Kesinlikle. Çok kötü, çok kötü şey geldi başımıza.
Ama neyse ki iki araba çıkmışız.
Allah'tan burger yakın.
Tek araba çıkmamışız.
Kesinlikle. Vallahi iyi ki öyle oldu.
Neyse ki yani o arabayı oradan alırlar. Şimdi bu burger neredeydi?
Soldan devam edeceğiz sanırım.
Soldan devam ediyoruz. Heh, geldik, tamam.
Ha, burası değil miydi? Aynen, Donut, Burger hepsi aynı zaten.
Burasıymış burası. Aynen öyle.
Bir yiyelim ya, çok acıktık. Vallahi arabayı değil de benim başım döndü. Midem bulandı. Bir şeyler yemem lazım. Ben tuhaf oldum ya.
Yani o takladan sonra normal yani başının dönmesi, midenin bulanması.
Vallahi normal. Vallahi normal. Bir gidelim içeriye.
Burada şu arabayı da bir kilitleyelim.
Yani gerçekten yani bunun girişi neredeydi?
Adam hareket ederse heh, tamamdır.
Ya da dışarıda isteyebiliriz ya. Arabada değil, arabada da yiyebiliriz aslında. Arabada isteyebiliriz bir şeyler de.
Yani o da olabilir aynen.
Bunun girişi şurada mıydı? Arkadan mıydı? Neydi? Ya olmadı birimiz siparişi veririz, getiririz, yeriz ya.
Geliyorum ben hemen.
Ha, şurada bir giriş vardı sanırım ya.
Kim ısmarlıyor bugün yemekleri?
Vallahi senden beklerim. Benim araba gitti.
Tamam tamam, doğru doğru.
<laughs> Benim araba gitti.
<laughs> Senin araba gitti. Bugün yemekler benden.
Yalnız buradan şey var herhalde. Arabayla sipariş bölgesi burası. Biz arabayı da bıraktık. Neyse, etrafını bir gezmiş olduk. Ufak da bir devriye olmuş oldu.
Ya biz güvenlik görevlisiyiz ya, versin ya biraz şey.
Aynen aynen. Ha, şurada bir yer vardı sana. Adam yine takıldı. Çok güzel. Ha, bu var ya bu aynen orada bir yer vardı kapı.
Şura mıydı?
Ha, buralardan isteriz ya. Kapıyı tıklatır alırız biz.
Ha, şu camdan alırız ya, cam var cam.
Şey yapalım. Var mı? Çok güzel. Tamam.
Ha, aynen. Buradan alalım.
Tamam, buradan alırız.
Evet, siparişlerimizi de verdik. Bu arada da videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiniz mi, beğenmediniz mi yorumlara mutlaka yazın. İlk defa denedik. Bu arada çok istediğiniz için Örümcek abiyle de bir beraber video çektik. Beğenirseniz devamı gelecek. Yani bu kadar. Hoşunuza gittiyse beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.